Gençliğin ve güzelliğin bir iksiri var mı diye aramaya son. Eğer siz de aynada kendinizi daha iyi görmek isteyenlerdenseniz sizi Sade Poliklinik'le tanıştıralım. Sade Poliklinik olarak medikal estetik alanında uzman doktorlarımızın eşliğinde ameliyatsız liposuction, ameliyatsız burun estetiği, ameliyatsız yüz kontürü ve askıları, lazerle cilt yenileme gibi uygulamalarımızla kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Müşterilerimizin memnuniyeti ve sürecin kolaylığı için havaalanında özel hizmet sunan V I P Mercedes Vito araçlarımızla sizleri karşılayarak önce otelinize yerleştiriyor, daha sonra da polikliniğimiz ve oteliniz arasındaki transferlerinizi sağlıyoruz. Siz de medikal estetik hizmetlerimizden faydalanırken İzmir'in tarihinin, sanatının, doğasının, plajlarının ve eşsiz lezzetlerinin tadını çıkarabilirsiniz. Hizmetlerimiz hakkında detaylı bilgi almak için hemen bizimle iletişime geçin. Sade Poliklinik.